Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bugün hem FIFA sıralamasındaki yeni yerimizi hem de iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na katılım için milli takımın yolunu inceleyeceğiz. Öncelikle Temmuz ayında kırk ikinci sıradan yirmi altıncı sıraya yükselerek çok başarılı bir performans sergiledik. Tabii ki burada en önemli etken Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiğimiz başarıydı. Grupta Gürcistan'ı üç bir yenerek başladığımız turnuvanın ikinci maçında Portekiz'e üç sıfır kaybettik. Ardından kritik maçta Çeklere karşı iki bir galip geldik. Son on altı turunda Avusturya'ya karşı iki bir galip gelerek adımızı çeyrek finale yazdırdık. Çeyrek finalde ise Hollanda iki bir kaybederek turnuvaya veda ettik. Peki turnuva başlamadan önce dünya sıralaması nasıldı? Milli takımımızın kendisine kırk ikinci sırada yer bulduğu Haziran ayı sıralaması ekranda gördüğünüz şekildeydi. Ev sahibi Almanya'nın on altıncı, Copa America ev sahibi A B D'nin on birinci, Avrupa Şampiyonası'na katılamayan İsveç'in yirmi sekizinci, gruptaki rakibimiz Çekya'nın ise otuz dördüncü sırada yer aldığını görüyoruz. Hem Copa America hem de Euro iki bin yirmi dördün bu sıralamada yaptığı büyük değişikliklere geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmemizi rica ediyoruz. Sizin destekleriniz bizi benzer içerikler üretmeye teşvik ediyor. iki bin yirmi dört Temmuz sıralamasına baktığımızda ise tablo ekrandaki gibi oluştu. Bizim çocukların on altı basamak birden tırmanarak yirmi altıncı sıraya yerleştiğini görüyoruz. on yedi sıra birden yükselen Venezuela'dan sonra bu ay en çok yükselen takım Türkiye oldu. Klişe bir tabir olarak as bayrakları as as diyebiliriz. Bu ay içinde en çok puanı kazanan takım İspanya beş sıra birden yükseldi. Copa Amerika'da başarılı bir performans sergileyen Panama ve Kanada'nın da yine yükselen ekipler arasında olduğunu görüyoruz. otuz dördüncü sıradan kırk yedinci sıraya düşen Çekya bu ay en çok geri giden ekip. A B D ve Peru başarısız Copa Amerika maceralarından dolayı sıralamada geri düşen diğer ülkeler. Peki bu sıralama neden önemli? Bildiğiniz üzere iki bin yirmi altı yılında Amerika kıtasında üç farklı ülkede Dünya Kupası oynanacak. Bu kadar geniş bir coğrafyada oynanacak Dünya Kupası'na katılacak takım sayısı da otuz ikiden kırk sekize çıkarıldı. kırk sekiz takımla oynanacak ilk Dünya Kupası'na her konfederasyondan ekranda gördüğünüz sayıda takımlar katılacak. UEFA için ise on altı bilet ayrılmış durumda. Amacımız bu on altı biletten birini alarak çeyrek asır sonra Dünya Kupası'na katılmak. Peki bunu nasıl başarırız? UEFA altısı dört takımdan, altısı beş takımdan oluşan toplam on iki grupta Dünya Kupası elemelerini gerçekleştirecek. Her grubun lideri doğrudan Dünya Kupası'na katılma hakkı elde edecek. Dolayısıyla on altı biletin on ikisi liderlere gidiyor. Geri kalan dört bilet ise on iki grup ikincisi ve dört Uluslar Ligi kontenjanı alan ülke arasında paylaşılacak. Açıkçası ikinci yol çok meşakkatli olduğu için tercihimiz grup lideri olarak turnuvaya gitmek olacak. Dünya Kupası eleme gruplarının belirlendiği tarih iki bin yirmi dört Aralık ayı. Dolayısıyla bu tarihe kadar oynayacağımız altı Uluslar Ligi maçı bizi gruplarda birinci torba yapabilir. Matematiksel olarak yapabilir. Ama ne kadar olası bir ihtimal, gelin ufak bir simülasyon ile hesaplayalım.
Temmuz ayı sıralamamızda yirmi altıncı olduğumuzdan bahsetmiştik. Ama burada asıl önemli olan dünyada kaçıncı olduğumuz değil, UEFA ülkeleri arasında kaçıncı olduğumuz. Sıralaması sarı renkte olanlar UEFA organizasyonu içinde yer alan ülkeler. Ve bu ülkeleri Temmuz sıralamasına göre torbalara dağıttığımızda tablo ekrandaki gibi şekilleniyor. Türkiye'nin Ukrayna'dan sonra ikinci torbanın en yüksek puanlı takım olduğunu fark etmişsinizdir. Aralık ayına kadar oynanacak maçlar özellikle torbaların başında ve sonunda yer alacak takımların torbasının değişmesini sağlayabilir. Biz de birinci torba ihtimalimizi analiz etmek adına yakın rakiplerimiz Danimarka, Avusturya ve Ukrayna ile rekabetimizi inceledik. Ütopik bir senaryo ile analizimizi gerçekleştirelim. Uluslar Ligi'nde oynanacak altı maçın tamamını kazanmamız halinde puanımız bin beş yüz elli yediye yükselecek. Ve bizim üç rakibimizin de oynayacağı altı maçı da kaybettiğini farz edelim. Bu durumda Danimarka'nın puanı bin beş yüz yetmiş altıya, Ukrayna'nın puanı bin beş yüz on dokuza, Avusturya'nın ise bin beş yüz kırk ikiye düşüyor. Yani gerçekleşmesi imkansız olan bizim için aşırı ideal bu senaryoda dahi sıralamada on ikinci olarak birinci torbayı ucundan yakalamış olduk. Avusturya'nın Uluslar Ligi'nde iki galibiyet alması halinde ise onları geçmemiz imkansız hale gelecek. Kısacası Dünya Kupası elemelerinde ikinci torba olmamız garanti diyebiliriz. Gerçekçi olursak beklentimiz kurada İspanya, Fransa gibi güçlü ekiplerle aynı grupta yer almayarak grubu lider tamamlayıp Amerika kıtasına giden kırk sekiz takımdan biri olmak. Aklınıza takılan herhangi bir kısım varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.